Selam. Yeni bir... Bir dakika. Büşra. Büşra nerede? Niye dikkatim dağıldı benim?
Selam. Yeni videomuza hoş geldiniz.
Merhabalar.
Büşra'cığımla yine kreşler hakkında konuşmaya devam ediyoruz. Büşra'cığım, kapalı olduğun için ailelerden veya işte çalışma arkadaşlarından sana garip davrananlar oldu mu? Hiçbir şeyle karşılaştın mı?
Hiç öyle bir şeyle karşılaşmadım. Hani, insanlar burada dış görünüşüne ya da nereden olduğuna dikkat etmediği için yaptığın işine bakıyor, senin davranışlarına bakıyor, çocuğunla olan iletişimine bakıyor. Onlar için önemli olan da o. Yani nasıl bir dine sahip olduğun, hangi ülkeden olduğunun hiçbir önemi yok. O yüzden gayet saygılı bir şekilde iletişimlerimiz devam ediyor.
Çok güzel. Bazen zaman zaman ben duyuyorum hani değişik davranışlar sergileyenleri ama her yerde var galiba.
Ya, her yerde oluyor. Hani, o ırkçılık kısmına giriyor ama bir de benim iş alanımda eğer aileler bir şey hissederse ki çocuğuna karşı yakın olmadığını ya da kaba olduğunu falan, hani, hâliyle de ailelerde atağa geçecek. Hani, evet, kapalı öğretmen böyle yapıyor ya da Müslüman böyle yapıyor. Çünkü ilk etapta ben onların gözünde Müslüman, Türk birisiyim.
Hmm. Yeni yakın zamanda Büşra Türkiye'ye gidecek. Hatta hacca gidecek. Allah kabul etsin bebeğim.
<chuckles> İnşallah.
Bunun için de bir şeyden bahsetmiştin iş yerinle alakalı.
Hı hı.
Çünkü normalde izinleriniz 2 hafta.
Evet, yıllık iznimiz 2 hafta. Aylık ücretsiz izin alma hakkımız da var ama bunun için geçerli sebeplerin olması gerekiyor. İşte, aile bireylerinin rahatsızlığı, ağır hastalığı, ölüm gibi vs. şeyler ve onlara raporlarla birlikte bunu sunman gerekiyor ücretsiz izine ayrılabilmen için. Ben de tabii böyle bir belge olmadığı için direkt dinimin gereği hacca gitmek zorundayım ve bu ömrümde, hani, bir kere yapabileceğim bir şey. Bunu kaçırmak istemiyorum. O da bu sene bu tarihlere denk geliyor diye 2 aylık izin başvurusunda bulundum. Onlar da geri döndüler tamam diye. Öylelikle, yani, bir problem çıkmadı.
Buna saygı duymaları çok güzel hissettiriyor insana, değil mi?
Zaten bu ülkede herhangi bir yerde, hani, dinimin gerekliliği diye başladığında saygısından dolayı ve dini bir şey olduğu için de direkt kabul ediyorlar.
Çok güzel. Büşra'm, diğer videoda çocukların günlük rutinlerinden bahsettik.
Hı hı.
Peki işinde seni en çok ne zorluyor?
Beni işimde çocuklardan ziyade, hani, çok zorlu çocuklar da var, tamam ama diğer öğretmen arkadaşların bazı tavırları, hani, ergen tavırları, tripleri falan ilk başlarda beni çok zorlamıştı. Bunları da kişisel olarak algılıyordum. Sonra gördüm ki o onların yapısı böyle, çalışma ortamındaki bazı arkadaşların, hani, huyları böyle.
Hmm.
Onlara alışmak beni çok zorlamıştı.
Bir de en çok beni uyku saatleri zorluyor.
<laughs> Hala zorluyorum.
Hâlâ zorluyor çünkü öyle bir ortam düşün ki, hani, sınıfı gündüz vakti geceye çeviriyorsun, karanlık. Bir de gayet, hani, dinlendirici, uyumaya meyilli müzikler açınca çocukları pış pış yapıp uyutuyoruz ama benim hele dün gözler kapanıyor.
<laughs>
Böyle yapıyorum, hani, artık kapanma diye. Çünkü uyuduğun an senin license'ın, hani, iptal edilebiliyor.
Oo.
Onda çok zorlanıyorum onun dışında.
<laughs> Tabii ki çok zordur yani.
<laughs>
Peki en keyif aldığın taraf ne?
En keyif aldığım taraf, geçenlerde başıma geldi. Bir çocuk bize başladığından beri konuşamıyor. İşte, biz de yaptığımız testler, davranış, hani, ölçümleri falan aileye, hani, çocuğun özel eğitime, konuşma terapistinden başlaması gerektiğine dair bir form hazırladık. Onlar da, hani, kabul etmedi. "Yok." dedi, "Bekleyeceğiz."
Hı hı.
falan dedi. Sonra benim iki demin bahsetmiştim 2 öğretmen çalışıyoruz diye.
Hı hı.
Öbür arkadaşım 2 hafta boyunca gelmedi, bir rahatsızlanmıştı. O 2 haftada çocuk bana, hani, o kadar kendini güvende hissedip o kadar yakınlaştı ki ve gülünce, yakınlaşınca bana böyle gözlerinin içi gülüyor. O kadar, hani, hissediyorsun seni koşulsuz sevdiğini.
Hı.
Sonra ben de bu çocuğun üstüne düşünce, işte, basit kelimelerle şu, hadi bunu söyleyelim ama yani gün boyunca belki 100 kere belli kelimeleri tekrar ediyorum. Dedim, "Benim adım ne?" dedim. Tamam mı? Böyle gülerek "Bubba" yaptı. Hiç konuşmayan çocuk benim adımı söyledi.
Aa, ay.
Benimkiler tabii pıt pıt. Diğer öğretmen arkadaşlarımı çağırdım ama nasıl bağırıyorum yani, "Bakın, bakın ne diyor." falan diye. Herkes duygulandı. Sonra ondan sonra da diğer kelimeler yavaş yavaş gelmiş olmaya başladı ve ben, hani, o duyguyu, o şeyi anlatamam. Hani, diyorum dünyaları verseler belki o kadar mutlu olamazdım.
Ya. Ay.
Hani, çocukların ufacık bir şeyler öğretmek, onların hayatına dokunmak, hani, belki bir problem mi var acaba diye düşünürken sana birden, hani, belki de zamanı gelmişti, belki de o an bir şeyler söyleyecekti ama benim adımla başlaması, benim ilk, hani, duymam apayrı bir duyguydu.
Hı hı. Ha, çok güzel ya. Peki Büşra'm, herkesin merak ettiği eminim <laughs> maaş konusuna gelelim. Maaşınız ne kadar?
Saatlik ücretlendiriliyor.
Aa.
O da $16'la $25 arasında değişiyor.
Hı hı.
Deneyimlerine göre ve iş yerlerine göre değişiklik gösteriyor.
Sen haftada kaç gün, kaç saat çalışıyorsun?
Ben haftanın 5 günü çalışıyorum.
Hı hı.
Günlük 9 saat ve haftalık da 42,5 saat yapıyor.
42,5 saati atıyorum 25 ile çarpıyoruz.
25 olamadım henüz canım. Benim daha çok deneyimim olmadığı için bu alanda $20'lık şu an ücretim.
<laughs> Hmm. Tamam. 20 dolarla çarpıyoruz. Ondan da tax kesiliyor ama.
Aynen.
Değil mi? Sen de devlete bağlı çalışıyorsun ama.
Tabii ki.
Peki burada hani devlete bağlı çalıştığın zaman falan benefitler çok fazla oluyor. Sizin işinizde de böyle mi?
Ya, var. Ben de şimdi full time'ım, benefit de var ama öyle bir benefit ki hani ha var ha yok, hiç fark etmiyor.
Hmm.
Bunun için de benden aylık $700 kesiyorlar. Vergileri, benefiti, her şeyi için.
Üf.
Hani bilmiyorum nereye gidiyor ama alamıyorum gibi geliyor karşılığını. Bu yüzden.
O 700 doların içinde emekli maaşı için olan var.
Her şey.
Benefitlerin için var.
Hı hı.
Benefit dediğimiz şey de sağlık sigortası burada. Aslında normalde sağlık ücretsiz ama diştir, gözdür bunlar için falan ekstradan benefitler yapıyor iş yerleri.
Hı hı.
Büşra'm peki çalıştığına değiyor mu ya? Aldığın ücret seni memnun ediyor mu?
Ya, ücret, hani, para olarak bakınca yetmiyor, değmiyor diyorsun. Çünkü çok emek sarf ediyorsun gerçekten. Hani, işin o tarafından bakınca hak etmediğimi düşünüyorum ama diğer boyuttan o çocukların biraz önce de bahsettiğim gibi gerçekten manevi boyutu paha biçilemez.
Manevi boyutu.
Hani, onlara bir şey öğretmiş olmak, onların sevgisi, ailelerle olan iletişim ve şey diyorum, hani, belki de ilk başta aileler bana farklı gözle bakıyor da olabilir, hissettirmeseler bile ama sonradan, hani, o kadar arkadaş canlısı geliyor ki, yani, birkaç aile var, beni gördüğünde böyle hani, sarılıyorlar. Normalde yasak. Şimdi, hacca gideceğim için de 2 aylık izin aldım. Ailelere söylüyorum, ben yazın burada olmayacağım, 2 aylık izne ayrılıyorum diye. İnanır mısın o kadar üzüldüler ki. "Ne? Nasıl yani? Ne yapacağız biz sensiz 2 ay?" Hani, bunları duymak bile şey veriyor, insana gurur veriyor, mutluluk veriyor.
<laughs>
Bu işin de paha biçilmez tarafı.
Ya. Şimdi bu kreşler ücretli. Normalde okullar ücretsiz. Okul öncesi kreşler ücretli. O yüzden bununla ilgili de bir sistem var.
Hı hı.
Subsidy denen bir sistem. Bu subsidy'den bahsedelim birazcık Büşra'cığım. Çünkü normalde kreş ücretleri 1200 dolarlara kadar çıkıyor, değil mi?
Evet, günlük hesaplıyoruz. Günlük toddler sınıfı için $47,5 ama eğer subsidy ödüyorsa bize $55 ödüyor.
Hı hı.
O yüzden de listeden seçerken, hani, belirtiyorlar özel olacak, cebimden ödeyeceğim veya subsidy ile karşılayacağım diye. Bizler subsidy'den olan çocukları seçmeye çalışıyoruz. Yani bana bunu bir kere müdürüm göstermişti nasıl seçeceğimiz, hani, bilgin olsun, eğer senin yapman gerekirse böyle yapıyoruz gibisinden.
Hmm. Hmm. <laughs>
Çünkü o zamana kadar da ben şey düşünüyordum, acaba kreşler, hani, subsidy'yi görünce o çocukları seçmiyor mu, onlara öncelik vermiyor mu gibi düşünüyordum ama tam tersi olduğunu görünce de Şaşırdım ve sevindim.
Hmm.
Güzel bir şeydi.
Yani ihtiyacı olan çocuğu, bu subsidy'yi karşılamak için de bu arada annenin de babanın da çalışıyor olması gerekiyor. Çocuğa anne veya babanın bakamıyor olması gerekiyor.
Hı hı.
Ya çalışırsınız ya okula gidersiniz, fark etmez. İkisinde de subsidy karşılıyor.
Evet, subsidy'ye başvurduğunda zaten senden belgeler istiyor. Çalışma saatlerin, hangi saat aralığında çalışıyorsun ya da okula gittiğinde saatlerin neler diye. O saatleri de inceleyerek, baz alarak işte buna uygun musun değil misin diye. Yani öyle her başvuran da alamıyor.
Hmm. Ya.
Hani full time bir yerde eğitim görmen ya da çalışman gerekiyor.
Hı hı. Part time yapıyorsan da part time olarak kesiliyor, değil mi?
Evet. Tabii. Ya şimdi onu hesaplıyorlar. Diyorlar ki bu anne bu saatler arasında çalışıyor. Tamam, baba da evde değil ama anne şu saatte geliyor. O zaman sana gönderiyor. Biz diyor bu saatler arasını ödeyeceğiz sana.
Hmm.
Eğer hani fazlasından birkaç saat kaldığında biz bildiriyoruz subsidy'leri. Bir oluyor, iki oluyor.
Hmm.
Üçüncüde de aynı şekilde olursa bildirmek zorundayız.
Hmm.
Onlar da hani aileyle iş arasında nasıl bir diyalog oluyor bilmiyorum ama uyarıp birkaç kere sonra iptale kadar gidebiliyor.
Oo. Bu subsidy tabii tax return'le de alakalı değil mi?
Tabii ki. Yıllık gelirini gösteriyorsun.
Hı hı.
Senin ne kadar para kazandığını, senin ne kadarını karşılayabileceğine bakıyor. Ona göre de bir fiyat çıkarıyor. Çünkü subsidy'ye başvurduğunda bütün aileler demek değil ki hani bedava gönderebilecek ya da çok cüzi bir miktar ödeyecek.
Hmm.
O her ailenin gelirine göre ödeme miktarı değişiyor. Hani subsidy alıyorsun ama yine belli miktarını ödüyorsun sen.
Peki Büşra'm, biliyor musun bilmiyorum, yani afaki soruyorum. En düşük ücret yani kreşe gönderirken ki diyelim ki çok saatlerce çalışıyor anne baba, bütün saatleri karşılayacak subsidy.
Hı hı. Hı hı.
O şekilde en düşük ücret ne kadar ödüyor? Mesela ailenin geliri de düşük.
Anladım. O dosyalarda gördüğümde şaşırmıştım. Aylık $5, $10 ödeyen aileler de var.
Ne? <laughs>
<chuckles>
O ne?
Dedim o ne? Yani hiç almayın onu. Ben de şaşırmıştım gerçekten.
Nasıl oluyor kız? O zaman belki ayrılmış anne baba çocukları falandır.
Evet, o single mom dedikleri hani tek yaşayan annelerde özellikle bir de full time çalışıyor ve ikiden fazla da çocuğu varsa onu hesaplayaraktan bayağı cüzi bir miktar.
Hmm. Hmm.
Hani en düşük onu görmüştüm. Hani şu ana kadar sıfır görmedim ama 5 ve 10'u gördüm.
Gerçekten çok güzel bir şey değil mi ya?
Süper bir şey. Hani çalışıyorsun tamam geçim zor ama bir taraftan da kreş parasını düşünmek zorunda değilsin.
Vay be.
Devlet senin için ödüyor.
Büşra'm, ücretlerden bahsettik. Ama buna rağmen yani çok düşük ödeyen aileler de var. Bunu da öğrendik. Buna rağmen Başbakanımız Trudeau bir bildiri yayınladı. Günlük kreş sadece 10 dolara düşecek gibi.
Hı hı.
Bununla ilgili bir şey geldi mi sizin?
Henüz gelmedi çünkü tahmin ettiğim kadarıyla hükümet de henüz bunun üzerinde çalışıyor. Net bir bilgi yok. Onu amaçlamalarındaki sebep bütün aileler daycare'e, kreşlere gönderebilsin.
Güzel eğitim alabilsin diye. Çünkü az önce söylediğim gibi bazı aileler tamam 5-10 dolar ödüyor ama onların dediğim gibi hani özel durumları olduğu için, işte single mom ya da 3 çocuk ya da 4 çocuk olduğu için. Bazı aileler biliyorsun geçim de burada zorlaştı. Bir veya iki çocuğu var ama senden yine aylık 500-600 de isteyebiliyorlar.
Evet.
Bu da az para değil. O yüzden daycare'leri 10 dolara düşürmelerindeki amaç aslında bu. Bütün aileler faydalanabilsin.
Çok güzel. Yani biz 600 dolar ödüyoruz.
Ya ben de benim iki oğlum da okuldan sonra okul sonrası programına gidiyorlar. Biri center'a 3.30'da geliyor. Bir saat kalıyor. Diğer oğlum da 4'ü çeyrek geçe geliyor. Hani 4.30'a kadar 15 dakika kalıyor. Ben bunun için aylık ikisine 250 dolar ödüyorum.
Vay be.
Yani hani böyle hiçbir şey gibi geliyor ama yine de ödetiyorlar sana.
Yani. No, gelirin normalse ödüyorsun. <laughs> Mecbur. Bahsedeceğimiz şeyler bizim için bitti. Bayağı bir kontrol ettik ama başka bir şey kalmamış gibi görünüyor. Ama sizin de merak ettiğiniz şeyler olursa mutlaka videonun altına yazın veya bana mesajla da ulaşabilirsiniz. Şimdilik bizden bu kadar. Büşra'cığım Türkiye'ye gitsin gelsin, hacı olsun gelsin. Sonrasında merak ettiğiniz şeyler için de gene video çekeriz, değil mi? <laughs> Buradan söz alayım hemen.
Bitmedi mi hala diye. Her videoda böyle aşırı bir stres sarıyor. Kusuruma bakmayın bu arada, ben bu dünyaya yabancıyım. Böyle kameraya bakıp konuşma özürlüyüm. Hani bilmiyorum oraya nasıl geçiyor ama ben burada tir tir titriyorum konuşurken. Sonrasında videoyu izlerken de Senem'e kızıyorum. <laughs> Başıma ne işler açtın, beni nerelere bulaştırdın diye. Ama seviyorum onu. Eğlenceli bir sohbet oluyor aramızda.
Evet, bence de. Normal sohbet eder gibi çekiyoruz. Bence gayet güzel görünüyorsun her yerden. İşte bizden bu kadar. Diğer videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Hoşça kalın.
Bye.